Gece yarısı köy meydanında kimse yoktu. Ama kuyunun başında duran genç bir kadın kendi gölgesinden sekiz farklı suret çıkarıyordu. Her gölge farklı bir yöne bakıyor, sanki köyün üzerine çökmek isteyen bir ordu gibiydi. O anda İmam Halil'in sesi yankılandı. Bu köy artık cinlerin yurdu oldu. Her şey kışın en sert geçtiği o yıl başladı. Kar yolları kapatmış, köyü adeta dünyaya hapsetmişti. Dışarıyla tek bir bağlantı kalmamıştı. Ama asıl korku bu değildi. Asıl korku geceleri başlıyordu. Köylüler artık uyuyamıyordu. Yataklarına yattıklarında evlerinin etrafında gezinen ayak sesleri duyuyorlardı. Fısıltılar, çığlıklar, bazıları mezarlıktan ölülerin kalkıp evlere geldiğini söylüyordu. Kimse geceleri dışarı çıkmaya cesaret edemiyordu. Sabah olduğunda ise felaket başka bir yüzünü gösteriyordu. Hayvanlar bir bir telef oluyor, ahırlar kan gölüne dönüyordu. Bahçelerde tek bir ürün bile yetişmiyordu. Ektikleri tohumlar toprağın altında çürüyordu sanki. Köyde büyük bir panik havası hakimdi. Herkes birbirine şüpheyle bakıyor, bu lanetin sebebini arıyordu. İşte o gün cuma namazından sonra İmam Halil titreyen bir sesle gerçeği açıkladı. Köyde bir kadının cinneş olduğunu söyledi. Yani kendi isteğiyle bir cinle evlenmiş ve artık ruhunu onlara teslim etmişti. Bu yüzden cinler köyü mesken tutmuştu. İmam Halil kadının adını vermedi ama herkesin gözü tek bir kişiye döndü. Muhtar Cemal, in kızı Fatoş A. Fatoş, son zamanlarda çok değişmişti. Köyün en güzel, en hayat dolu kızı gitmiş, yerine bambaşka biri gelmişti. Geceleri odasından garip sesler geliyordu ve en korkuncu gözleriydi. Gece olduğunda Fatoş'un göz bebekleri kayboluyor, gözleri kömür gibi kapkara kesiliyordu. Kimseyle konuşmuyor, sadece boşluğa bakıyordu. Annesi bir gece odasına girdiğinde onu kanlar içinde buldu. Ellerinden ince ince kan sızıyor, avuçlarına doluyordu. Fatoş ise o kanı hiç tereddüt etmeden sanki dünyanın en lezzetli içeceğini içiyormuş gibi yudumluyordu. Odasının duvarında beliren sekiz gölge ise dehşetin son noktasıydı. Kendi gölgesinden türeyen sekiz farklı suret odanın duvarlarında dans ediyor, her biri farklı bir yöne bakıyordu. Sanki köyün sekiz farklı noktasını işaretliyorlardı. Köylüler bu durumu öğrendiğinde isyan etti. Muhtar Cemal'in evinin önünde toplandılar. "Ver bu kızı cinnilere, ver de kurtulalım, yoksa hepimiz öleceğiz" diye bağırıyorlardı. Muhtar Cemal, canından çok sevdiği kızını nasıl teslim ederdi? Ama köylülerin baskısı her geçen gün artıyordu. Artık kendi can güvenlikleri de kalmamıştı. Sonunda muhtar çaresizce kızını kasabadaki bir hocaya götürmeye karar verdi. Belki bir çare bulunurdu. Eski bir kamyonete Fatoş'u zorla bindirdiler.
Yola çıktıklarında ise arabanın içinde buz gibi bir hava esmeye başladı. Fatoş, o kapkara gözleriyle onlara bakıp gülmeye başladı. Ve sonra duyanların kanını donduran o şey oldu. Fatoş, Kur'an-ı Kerim'i tersten Arapça olarak okumaya başladı. Şoför korkudan direksiyonu zor tutuyordu. Kasabaya vardıklarında onları ikinci imam Hüddam Hasan karşıladı. Hüddam Hasan sıradan bir imam değildi. Gençliğinde hüddamlık ilmini öğrenmiş, cinlerle doğrudan iletişim kurabilen, onların dilinden anlayan özel bir adamdı. Ama bu ilmin bir bedeli vardı. Geçmişte ilmini tamamlamak için girdiği riyaz döneminde, yani çile döneminde büyük bir hata yapmıştı. Bu hata yüzünden cinler tarafından ruhu neredeyse alınacakken son anda kurtulmuştu. Bu tecrübe ona cinlerin sırlarını, hilelerini ve zayıf noktalarını öğretmişti. Onların ne kadar yalancı ve tehlikeli varlıklar olduğunu herkesten iyi biliyordu. Hüddam Hasan'ın gelişiyle birlikte Fatoş'u kurtarmak için hazırlanan ritüel, İmam Halil'in basit dualarından çok daha korkutucu bir hal aldı. Odadaki bütün aynaların üzerine Arapça ters yazılar yazıldı. Yerlere daireler çizildi, içlerine defne yaprakları ve tuz döküldü. Odada ağır bir koku vardı, yakılan tütsülerden kara dumanlar yükseliyordu. Fatoş odanın ortasındaki bir sandalyeye bağlanmıştı. Çırpınıyor, insan sesine benzemeyen seslerle bağırıyordu. Ritüel başladığında Fatoş'un çığlıkları daha da arttı ve sonra en korkunç an yaşandı. Fatoş'un kapkara gözlerinden solucanlar çıkıp yere düşmeye başladı. Odadaki herkes donup kalmıştı. Hüddam Hasan ise hiç istifini bozmadı. Fatoş'un elini keskin bir bıçakla çizdi ve akan kanla avucuna bir mühür çizdi. Bu mühür cini konuşmaya zorlayacaktı. Hasan gür bir sesle sordu. "Adın ne senin? Kimsin sen?" Fatoş'un içinden gelen boğuk ve şeytani bir ses, "Ben Mesrukat'ım" diye cevap verdi. Ama Hasan buna inanmadı. "Yalan söylüyorsun" diye bağırdı. "Sizin en büyük hileniz isimlerinizi değiştirmektir." Tekrar sordu. Bu sefer ses, "Ben Zahrun'um" diye inledi. Hüddam Hasan bunun bir aldatmaca olduğunu biliyordu. Cin, gerçek ismini vermemek için direniyordu. Çünkü gerçek ismi bilinirse üzerindeki gücü kaybolurdu. Tam o sırada odadaki aynalardan gölgeler sızmaya başladı. Fatoş'un odasında beliren sekiz gölge şimdi aynaların içinden çıkmış, odanın içinde hızla dönüyordu. Dışarıda köy meydanında toplanmış bekleyen köylülerin çığlıkları duyuldu. Evlerin içindeki ocaklar, sobalar kendi kendine alev almıştı. Ahırlardaki hayvanlar çıldırmış gibiydi. Sanki bütün köy görünmez bir ordunun saldırısı altındaydı. Ritüel başarısız olmuştu. Hüddam Hasan cini kovamamış, aksine onu daha da öfkelendirmişti. Cinler artık sadece Fatoş'un bedeninde değil, tüm köyde serbest kalmıştı. O gece köyde tam bir katliam yaşandı. Kimse ne olduğunu anlayamadan cinnilerin saldırısına uğradı. Çığlıklar bir süre sonra kesildi ve köyün üzerine ölüm sessizliği çöktü.
Ertesi gün kasabadan gelen jandarma ekipleri köye ulaştığında gördükleri manzaraya inanamadılar. Köyde yaşayan tek bir canlı bile kalmamıştı. Herkes evlerinde, sokaklarda ölü bulunmuştu. Ama bedenlerinde tek bir yara izi bile yoktu. Sanki hepsi korkudan ölmüştü. Bu olaydan sonra köy lanetli ilan edildi ve haritadan silindi. Yıllar sonra devlet o bölgeye yeni bir köy kurdu, adını değiştirdi. Ama geçmişi bilen hiç kimse o topraklarda bir gece bile uyumaya cesaret edemedi. Söylenenlere göre geceleri dolunay çıktığında eski köyün yerindeki kuyunun başında hala sekiz farklı gölge beliriyormuş. Unut, yeni yerleşen köylüler geceleri kuyunun başından gelen fısıltıları duyuyordu. Rüzgarla birlikte bir kadın sesi yükseliyordu. Ben Fatoş, kuyunun derinliğinde hala yaşıyorum. Meraklı gençler bir gece kuyunun başına toplandılar. O an köyün kaderi yeniden değişti. Köyün terk edilişinin üzerinden yıllar geçmişti. Devletin teşvikiyle köye yeni aileler yerleşti, harabe evler onarıldı, kurumuş tarlalar yeniden ekildi. Köy adeta küllerinden yeniden doğmuştu. Hayat normale dönüyor gibiydi. Ancak akşam olduğunda köy kahvesinde eski defterler yeniden açılıyordu. Herkesin dilinde tek bir hikaye vardı, kuyudaki Fatoş. Yeni gelenler başta bu hikayeyi yaşlıların uydurduğu bir masal sansalar da, geceleri kuyunun etrafından gelen tuhaf sesler onları da tedirgin etmeye başlamıştı. Çocuklar korkudan kuyunun yanından bile geçemiyor. Yaşlılar ise orada hala gölgeler dolaşıyor, gitmeyin diye tembihliyordu. Köyün gençleri ise bu söylentilere kulak asmıyordu. Onlar için bu sadece bir efsaneydi. Aralarında en cesur olan birkaç genç bu işin aslını öğrenmek için bir gece gizlice kuyunun başına gitmeye karar verdiler. Hava kararıp herkes evine çekildiğinde fenerlerini alıp sessizce buluştular. Kuyunun başına geldiklerinde etrafı ölüm sessizliği kaplamıştı. Rüzgar bile esmiyordu. Tam geri dönmeyi düşündükleri sırada kuyunun derinliklerinden gelen bir uğultu duydular. Bu rüzgarın sesi değildi. Uğultu giderek insan sesine benzemeye başladı. Bir kadın fısıltısı gibiydi. Gençler donup kalmıştı. Duydukları şey kahvede anlatılan hikayelerden çok daha korkutucuydu. Köydeki gariplikler her geçen gün artıyordu. Sadece fısıltılar değil, artık fiziksel olaylar da yaşanmaya başlamıştı. Bir sabah köyün en zengin çiftçisi ahırına girdiğinde ineklerinden birini ölü buldu. Hayvanın üzerinde tek bir yara izi yoktu ama gözleri sanki ruhu çekilmiş gibi boş bakıyordu. Veteriner hiçbir hastalık bulamadı. Sonraki günlerde başka hayvanlar da telef olmaya başladı. Tavuklar sabahları kanatları kırılmış halde yerde yatıyor, koyunlar bilinmeyen bir nedenle çıldırıp kendilerini kayalıklardan atıyordu. Köylüler ne yapacaklarını şaşırmıştı. Hayvanların gözlerindeki o anlamsız boş bakış herkesi dehşete düşürüyordu.
Köyün imamı Halil bu olayların normal olmadığına artık emindi. Bu işin altından tek bir kişi kalkabilirdi. Eski dostu, ilim sahibi Hüddam Hasan'ı çağırmaktan başka çaresi kalmamıştı. Hasan yıllar sonra köye yeniden ayak bastığında yüzündeki ifade her şeyi anlatıyordu. Köyün havası değişmişti, ağır boğucu bir enerji her yanı sarmıştı. İlk işi telef olan hayvanları incelemek oldu. Hayvanların cansız bedenlerine baktığında mırıldandı. Bu onların işi, geri dönmüşler. Köylülere dönerek acı gerçeği açıkladı. Cinler köyü yeniden mesken tutmuştu ve bu hayvan ölümleri sadece bir başlangıçtı. Hüddam Hasan tüm kötülüğün kaynağının o uğursuz kuyu olduğunu biliyordu. Vakit kaybetmeden hazırlıklarına başladı. Köylüler korku içinde onu izlerken Hasan kuyunun başına geçti. Yanında getirdiği defne yapraklarını bir kapta yakmaya başladı. Keskin koku etrafa yayılırken toprağa küçük aynalar gömdü. Bu aynalar varlıkların enerjisini yansıtıp onları zayıflatacaktı. Ritüel devam ederken Arapça dualar okumaya başladı. Sesi yükseldikçe kuyunun içinden gelen uğultu da şiddetlendi. Artık bu bir fısıltı değil, acı dolu bir çığlıktı. Ve ses bu kez çok daha netti. Ben Fatoş, beni onlara siz verdiniz. Bedenimi aldılar ama ruhum burada kaldı. Beni bu kuyuda hapsettiniz. Bu sözler kuyunun başında bekleyen meraklı gençlerin kanını dondurdu. Fatoş gerçekten de buradaydı. Tam o sırada kuyunun içinden simsiyah, yoğun bir duman yükselmeye başladı. Duman bir yılan gibi kıvrılarak gökyüzüne doğru yayıldı ve köyün üzerine bir bulut gibi çöktü. Bu manzarayı gören köylüler çığlıklar atarak evlerine kaçıştı. Kapılarını, pencerelerini sımsıkı kapattılar. Ama o meraklı gençler korkularına rağmen oldukları yerde kalmışlardı. Gördükleri şeyin büyüsüne kapılmış gibiydiler. O gece köy için sonun başlangıcı oldu. Hüddam Hasan evlere sığınan köylüleri topladı ve son uyarısını yaptı. Cinler artık sadece kuyuda değil, her yerdeler. Bu köyü tamamen ele geçirdiler. Fatoş'un ruhunu kullanarak buraya yerleştiler. Bu gece sabaha kadar burada kalırsanız hiçbiriniz sağ çıkamazsınız. Hayvanlarınız ilk kurbanlardı, sıra size geldi. Derhal köyü terk edin. Hasan'ın sözleri biter bitmez dışarıdan korkunç sesler gelmeye başladı. Ahırlardan gelen hayvan çığlıkları bir anda kesildi. Sabahı beklemeye gerek kalmamıştı. Köyün bütün hayvanları o anda can vermişti. Hüddam Hasan ve birkaç köylü dışarı çıktıklarında kuyunun etrafında duran sekiz tane uzun karanlık gölge gördüler. Her biri farklı bir yöne bakıyordu, sanki köyün dört bir yanını gözetliyor gibiydiler.
Hasan fısıldadı. Sekiz kapının bekçileri, artık çok geç. Köy onların. Bu, köylüler için ikinci ve son terk edişti. Canlarını kurtarmak için arkalarına bile bakmadan bir kez daha evlerini, topraklarını geride bırakıp kaçtılar. Köy bir kez daha sessizliğe ve lanete gömüldü. Aradan yine uzun yıllar geçti. Devlet o verimli toprakların boş kalmasına izin vermedi. Köy üçüncü kez yeni insanlarla kuruldu. Ama kuyudaki Fatoş efsanesi köyün kendisinden daha kalıcı olmuştu. Her yeni gelen aile geceleri kuyudan gelen o tanıdık fısıltıları duyuyordu. Rüzgar her estiğinde bir kadın sesi yalvarıyordu. Ben Fatoş, hala buradayım. Köyün yaşlıları yeni gelen meraklı gençlere her seferinde Hüddam Hasan'ın son uyarısını tekrarlıyordu. O kuyuya sadece bakmak için bile gitmeyin. Kuyunun başına merakla giden bir daha asla geri dönemez. Lanet köyün kaderi olmuştu ve Fatoş'un ruhu o kuyunun derinliklerinde yeni kurbanlarını beklemeye devam ediyordu.